El Fatiha.
Ustura Kemal. Ustura Kemal sen misin?
Benim.
Başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Ben Üsküdar Kaymakamı Hüsamettin. Hapishane Müdürü İrfan Bey şemsiyesini sizde unutmuş. Almaya geldim.
Biz de size gelecektik Kaymakam Bey. Arkadaşlar yabancı değiller, merak etmeyin.
Bunlar sizin tezkereleriniz. Artık hürsünüz.
Sağ ol Kaymakam Bey. Kaymakam Bey, Hekim Ali Bey oğlunu merak edip dururdu. Şimdi bu durumu bizim ona haber vermemiz lazım Kaymakam Bey.
Hekim Ali Bey'in oğlu Ahmet ve kızı Nihal bu sabah İngiliz kuvvetleri tarafından tutuklanmışlar.
Demek kızı da gelmiş, bahsetmişti. Niye tutuklamış bu İngiliz deyyusları?
Ahmet'in direnişçi olduğunu tespit etmişler. Çocuğu büyük bir ihtimalle idamla yargılayacaklar. Kızın durumunu bilmiyorum. Umarım insaflı davranırlar. Hekim Ali Bey'in evlatlarına yardım etmeliyiz. Bu konuda bize yardımın dokunur diye düşündüm. Bunu görüşmek isterim ivedilikle.
Yalnız bana bir gün müsaade et Kaymakam Bey. Önemli bir mevzu var halletmem gereken.
Zaman aleyhimize işliyor. Bunu bilin. Yarın bekliyorum sizi.